Çiftlik Bank davasına bugün devam edildi.
Jet Fadıl olarak bilinen Fadıl Akgündüz yıllardır bitirmediği devre mülk inşaatı.
Todex'in firari kurucusu Faruk Fatih Özer halen yakalanamadı ama.
Türkiye son günlerde yirmi sekiz yaşındaki Faruk Fatih Özer vurgununu konuşuyor. Özer, todex isimli kripto para piyasası aracılığıyla yaklaşık iki milyar dolarlık parayı alarak kayıplara karıştı. Dünya çapında kırmızı bültenle aranan Faruk Fatih Özer, Türkiye'den çıkan ne ilk ne de son isimdi. Tarihe baktığımızda Banker Kastelli'den Parsadan'a, Jet Fadıl'dan Tosuncuk'a, hatta bütün devleti önüne yatıracak kadar güçlü olan Zarrab'a kadar birçok isme rastlamak mümkün. Oldukça fazla olan bu isimlerin bazılarını sizlere anlatmak istedik. İşte karşınızda ülkemizin dolandırıcılıkla liste başı olmuş meşhurları.
Vurguncular, vurguncular bu akşam Lala Sineması'nda. Çirkin Kral...
Ülkemizde basına yansıyıp şöhret olan ilk meşhur isim Eyüplü Halit'ti. Suç tarihine imzasını atan olaysa sahte karakol kurup azınlıklardan rüşvet almasıydı. Eyüplü Halit'in tek suçu bu değildi elbet. Gazetelerin yazdığına göre altmış sekiz kadını evlenme vaadiyle kandırmış, mücevherlerini ve paralarını almıştı. Ama Eyüplü Halit kariyerini geliştiriyor, çok daha büyük işlere imza atıyordu.
La dichiarazione di guerra è già stata consegnata.
bin dokuz yüz otuz beş yılında Sultanahmet cezaevinde yatarken kasa hırsızı bir İtalyanla tanışıp meşhur İtalyan diktatör Mussolini'ye mektup yazdı. Mektupta onun fikirlerini savunduğu için Türkiye'de hapis yattığını, bundan dolayı yardım istediğini ifade etti. Mektup kısa bir süre sonra karşılık bulacak, İtalyan başkonsolos elinde para çantasıyla Halit'i ziyaret edecekti. Fakat gerçek kısa bir süre sonra anlaşılınca Eyüplü Halid'in kurduğu hayaller de suya düştü. Savcı kendisine bunu neden yaptığını sorduğundaysa, "Efendim param yoktu o yüzden yaptım" diyecekti. Ülkemizin ilk meşhur dolandırıcılarından biri olan Eyüplü Halid'in on yıllık hapis hayatından sonra akıbetinin ne olduğuysa bilinmiyor. İkinci isimse saf Anadolu insanını kandıran, hatta filmlere konu olan Osman Ziya Sülün. Yani herkesin bildiği ismiyle Sülün Osman.
Hadi köprü geçiş elli lira, elli lira. Ucuzluk var vatandaş, buradan geç. Gel, gel. elli lira sudan ucuz. Koş vatandaş, koş.
Sülün Osman ellili ve altmışlı yıllarda yaptığı dolandırıcılıkla tanındı. Onu asıl ünlü kılansa Anadolu'dan İstanbul'a gelen insanlara sattığı kamu mallarıydı. Pazarladığı ürünler arasında Galata Kulesi, vapurlar, hatta Boğaz Köprüsü vardı. Sonra tövbe edip bu işleri bıraksa da söylediği bir söz aslında durumu özetler nitelikteydi. Sülün Osman, hayatım boyunca beni dolandırmaya kalkışmamış tek bir kişiyi bile dolandırmadım diyecekti.
Türkiye'de dolandırıcılık denince akla ilk gelenlerden biri Banker Kastelli lakabıyla bilinen Abidin Cevher Özden'di.
Bankacı arasında bir köprü oldum. Şimdi ben halkla bu toplum arasında devletin, bankaların ve sanayicilerin arasında bir regülatör görevi görüyordum. Yani bana olan inanç, bana olan inanç sayesinde onlara halkın parasını aktarıyordum.
Yüksek faiz vaadiyle seksenli yılların başında yaklaşık iki buçuk milyar dolar para toplayan Kastelli, müşterilere verdiği sözü tutmayarak aldığı paralarla Cenevre'ye kaçtı. Kastelli'nin kaçışı Türk finans piyasasında adeta deprem etkisi oluşturacak, o zamana kadar görülmemiş büyüklükte bir krize sebep olacaktı. Ünlü banker bu olaydan sonra da rahat durmadı, kurduğu inşaat firmasıyla işine kaldığı yerden devam eden Kastelli, arkasında yine binlerce insanı mağdur ettiği bir hikaye bıraktı.
Süper bir insan. Ama süper de bir kıskanç.
Allah aşkına kıskanıyor mu?
Allah korusun.
Ne yapıyor?
E, de bilmiyorum artık ne yaptığını ona sormak lazım. <laughs> Ama her şeyine değer.
Kastelli toplayıp üzerine yattığı paralarla değil, reklam filmlerinde oynattığı ünlülerle de tanındı.
Çünkü her
Zamanın meşhur simaları önerilen paraya hayır diyememiş, Kastelli'nin reklamlarında oynamıştı.
Çünkü güvenli bir yol seçti Banker Kastelli.
Banker Kastelli. Ah aşk nelere kadirsin.
Yeter, gürültüyü kesin. Hadi patron, sen de katıl.
Biz güvenli bir yol seçtik.
Banker Kastelli.
Banker Kastelli. Banker Kastelli kısa vadeli yüksek faizli menkul değerler alır ve satar.
Davalar kısa süreli hapis hayatı derken büyük maddi zorluklar yaşadı ünlü banker. En sonunda buna dayanamayan Kastelli, iki bin sekiz yılında Kadıköy'deki ofisinde arkasında dört mektup bırakarak intihar etti. Mektuplardan ikisi savcı ve kızına, diğer ikisi de hizmetçisi ve Demirören grubunaydı. Yazdığı mektupta yanlış bir şey yapmadığını söylese de geride binlerce ailenin mağduriyeti kaldı. Kastelli de diğer birçok dolandırıcı gibi aslında tek başına yapmamıştı bu işi. Arkasında zamanın ünlü mafyaları ve siyasiler vardı. Bugün olduğu gibi o günde basın gerçekleri yazmaktan hep uzak durmuş, bu konuyu araştırmaktan çekinmişti.
Niye birdenbire düğmeye basıyor?
Sen hiç, sen hiç tökezledin mi oğlum?
Banker Kastelli.
Sen hiç tökezledin mi? Bir tökezle de arkana bak bakayım. Bir tökezle ve arkana bak bakayım. Nerede o dostların, nerede o menfaat grupları? Bak bakalım kimseyi görebilecek misin? Karın çok sağlamsa görürsün. Çocuklarını görürsün.
Banker skandalıyla tanınan isimlerden biri de Baki Cengiz Aygün'dü. Banker Bako ismiyle tanınan Aygün, bankalardan kredi çekerken attığı imza şeklinden dolayı Papatya Banker olarak tanındı. Bako'nun yaptığı vurgunsa daha çok bankalardan çektiği ve ödemediği kredilerdi. Çok büyük vurgunlar yapan Bako, daha sonra paçayı yakalatmış, on sekiz sene hapse mahkum olmuştu. Bako'nun hapis yatma süreci de skandallarla doluydu. üç sene önce tahliye edilen Banker Bako, firari olarak aranırken Sarıyer Cumhuriyet Savcısı Ertaç Giray'ın evinde saklandığı ortaya çıktı.
Bako'ya yardım eden isimler arasında sadece savcı Ertaç Giray yoktu. Bir dönemin telekulak skandalı ile bilinen eski emniyet müdürü Cevdet Saral da vardı. Saral, Banker Bako dosyasını eksik soruşturmuş, daha sonra da ilişkisini hiç koparmamıştı. Şimdi sırada uluslararası bir vurgun şebekemiz Ayşe Benli ve ekibi var. Las Vegas'ta soyulmaz denilen kumarhanenin tırnak hilesiyle milyonlarca dolarını iç eden ekip, gözaltına alınmasına rağmen delil yetersizliğinden serbest bırakıldı. Birçok kez bu hileyi kullanan beş kişilik ekip en son F B I'ın radarına girince çareyi kaçmakta buldu. Ekibin nerede olduğuysa hala bilinmiyor. Videomuzda anlatacağımız bir diğer meşhursa oldukça cesur biri. Örtülü ödenek dolandırıcılığı olarak tarihe geçen skandalın başrolünde Celalettin Selçuk Parsadan var. Selçuk Parsadan, Tansu Çiller'in başbakanlığı döneminde Orgeneral Necdet Öztorun'un adını kullanmış, örtülü ödenekten beş nokta beş milyar lira aldığı ortaya çıkmıştı. Medyada oldukça fazla yer alan Parsadan daha sonra Afyon cezaevinde Özdemir Sabancı suikasti faillerinden Mustafa Duyar'ın öldürüldüğü olayda tek kurşunla yaralandı. Bu olayda tekrar kamuoyunu meşgul eden Parsadan, iki bin altı yılında İstanbul'da omurilik kanseri sebebiyle hayatını kaybetti.
Çok değerli misafirler, sevgili Kapris dostları,
Şimdi sizlere herkesin bildiği bir isimden, Fadıl Akgündüz'den yani Jet Fadıl'dan bahsedeceğiz.
çok kıymetli Cübbeli Ahmet hocamız, değerli basın mensupları, hepiniz bu mutlu günümüze hoş geldiniz, neşe getirdiniz, safa getirdiniz.
Bizi de çok büyük bir yatırımcı falan zannederler şimdi. Onu da beyan etmek lazım. Allah Fazıl Bey'in yatırımlarını çok mübarek eylesin.
doksanlı yıllarda Kombassan, İhlas ve Yimpaş gibi yeşil sermaye olarak bilinen holdingler, yüksek kar vaadiyle binlerce gurbetçi vatandaşın parasını toplarken Fadıl Akgündüz de boş durmadı. Onu kamuoyuna tanıtan ilk işse Türkiye'nin ilk Dünya Otomobili adlı tanıtım kampanyası oldu. Yerli araba vaadiyle Türkiye'yi kendini tanıtan Akgündüz, diğer tarafta kurduğu Titan zinciriyle binlerce gurbetçinin parasına göz dikmekten hiç çekinmedi. İkinci büyük vurgunuysa ünlülerle tanıttığı İslami Otel konseptli Kapris Otel oldu. Devre mülk satışı altında büyük bir vurgun yapan Akgündüz, bu olayda da binlerce kişiden para toplamayı başardı.
Demedim mi ki işinizi sağlam yapın? Ne olacaktı o sonra? Cübbeli milletin paralarını yedi. Elhamdülillah böyle bir şey bana denmedi. Denmez de yani. Bir Fadıl olayı oldu. Hiç ben hala adam bana atıyor. Ya sen bana ne atıyorsun? Ben filan
Ben o konuya şahit.
Siz küstünüz mü? Aranıza kara kedi mi girdi Sayın Ahmet Hoca'yla?
Yok, biz e, S T V'de bir programa çıktı.
Ne oldu? Bir mesele oldu herhalde.
Biz de ona alındık.
enayilik ettiysen ben de enayilik ettim. Ben, benim de gitti daire birkaç. Mühim değil yani senin kadar ben de kazık yedim. O mühim değil.
İçinde yaşadığı toplumu oldukça iyi tanıyan Jet Fadıl, rotasını bu sefer siyasete çevirdi.
Ben yürürüm yane yane.
iki bin iki yılında Siirt'ten bağımsız milletvekili seçilen Akgündüz'ün sevinci seçimin iptal edilmesiyle son buldu. Siirt'te yeniden yapılan seçimlerde Fadıl Akgündüz'ün yerine Recep Tayyip Erdoğan milletvekili olarak meclise girdi. Aktif siyasi hayatı kısa süren Fadıl Akgündüz, iki bin üç yılında on beş ay tutuklu yargılandıktan sonra kefaletle serbest kaldı. iki bin altı yılında dört sene ceza aldığı dava ilk önce usulden bozuldu, sonra da zaman aşımına uğradı. Açılan davalarla bin yıldan fazla hapsi istenen Fadıl Akgündüz bu yargılamalardan tek tek kurtulurken yeni projelerle halkın kalbini çalmaya devam ediyor.
Çok değerli misafirler, sevgili Kapris dostları, kıymetli
Binlerce kişiyi milyonlarca lira dolandırdığı öne sürülen Jet Fadıl lakaplı Fadıl Akgündüz'ün el atmadığı bir dayısı kalmıştı. Onu da dolandırdığı ortaya çıktı.
Türkiye onu bu görüntülerle tanıdı. Tarkan'ın şarkısı eşliğinde elinde prosu çılgınca dans eden adam altmış bin kişiyi dolandıran Kenan Şerenoğlu'ydu. Haber bültenlerinin ilk sırasına yerleşen Şerenoğlu o zamana kadar Türkiye'de görülmemiş bir vurgun sistemi kurdu. Dünyada Ponzi, ülkemizde ise Saadet Zinciri adıyla bilinen bu sistemle Şerenoğlu yaklaşık yetmiş milyon mark para toplayarak binlerce insanı mağdur etti. Bu olayların ardından on yıl hapis yatan Kenan Şerenoğlu, pazarlama konferanslarının yanı sıra televizyonlarda röportaj vermeye devam ediyor.
Charles Ponzi olmayan bir pulları, bunların değeri var diye insanları kandırmış. Ben kimseyi kandırmadım. Ben insanlara vaat ettiğim her şeyi yerine getirdim.
Gelelim ülke tarihinin en büyük soygununu gerçekleştiren Reza Zarrab'a.
İhracat şampiyonu Volgam Gıda Dış Ticaret Limite Şirketi adına Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Rıza, Reza Zarrab'ı sahneye davet ediyoruz.
Türkiye on yedi Aralık iki bin on üç tarihinde ülke tarihinin en büyük yolsuzluk operasyonuna şahit oldu.
Ve bir milat gerçekleşti. on yedi Aralık sabahı Türkiye, İran Reza Zarrab ve Genel Operasyon kapsamında dönemin İçişleri, Ekonomi, Çevre ve Şehircilik Bakanlarının çocuklarıyla İran
Reza Zarrab, İran'a uygulanan ambargoyu delmek için bakan ve bakan çocuklarına rüşvet verdiği dönemin emniyet birimlerince tespit edildi. Operasyonun ses kayıtları ve görüntülerinde para sayma makineleri, ayakkabı kutusunda paralar ve diğer rüşvet belgeleri bulunmaktaydı.
yatak odasında tam sekiz çelik, ayrıca para sayma makinesi ve yine ayakkabı kutularında.
Operasyon sonrası başbakanın oğluyla konuşmaları ise aslında her şeyi ortaya koyuyordu.
Tamam babacığım.
Sümeyye geldi mi?
Sümeyye şey, şimdi eve gelmiş. Eve gelmiş, şimdi buraya gelecek yanımıza. Tamam babacığım. Hallediyoruz bugün inşallah.
Yani şey yapmanızda fayda var tamamıyla.
Başka bir şey var mı?
Tamamıyla sıfırlamanızda fayda var.
Evet.
Tamam.
Tamamıyla sıfırlayacağız inşallah.
Pozisyonunda görevli olan ya da olmayan onlarca üst düzey emniyet görevlisi
Fakat siyasi iktidar bunu kendisine yönelik bir darbe girişimi olduğunu söyleyerek operasyonu yapan polis ve savcıları tek tek görevden aldı.
gözaltına alınanların çoğu serbest bırakıldı.
Tabii iktidar ve ortakları türlü bahanelerle olayın üstünü kapatırken devlet büyük zarara uğramıştı.
Ancak hala suçlamaların tamamen dışında tutuklu olarak bekliyor.
Türkiye'nin etrafında ortaya çıkan siyasi ve askeri sorunlar İran tarafından bu paralarla fonlanırken Türkiye uluslararası piyasada kredibilite güvencesini kaybetti. Toplam altı yüz on beş milyar dolarlık kamu ve özel sektörün borç faiz maliyeti bu olaydan sonra kat be kat artmış oldu. Devletin kasasına girmesi gereken sekiz buçuk milyar dolar iddianamede ismi geçenlere rüşvet olarak dağıtıldı. Sadece yaşanan kayıplar bunlarla sınırlı kalmadı. İlk defa dolandırıcılıkla suçlanan biri Türk bayrağı önünde konuşarak Türk devletinin itibarını sıfırlamış oldu.
beş yüz bin euro ilişkisi var. Bu nedir beyefendi?
Akıla mantığa sığıyor mu ya? Bir insan bir insan için beş yüz bin euro, beş yüz bin dolar, seksen yedi milyar euro bilmem bu, bu rakamlar nereden çıkıyor ya? Bunu nasıl, bu rakamları nasıl telaffuz ediliyor? Ben anlamıyorum.
Kendi ifadesiyle dört bakanı önüne yatıran Zarrab'ın hikayesi ise daha bitmedi. A B D'de yargı önüne çıkan Zarrab birçok itirafta bulunurken yaptığı konuşmalar ülke siyasetini sarsmaya devam ediyor.
Benim şahsen arzu ettiğim, keşke biz hukuki bir platformda, yani adil bir platformda zaten mahkemeye çıkmış olsaydık zaten serbest bırakılırdı.
Bakan çocukları aldıkları paralarla keyifli bir hayat sürerken operasyonu yapan polis ve savcılarsa yıllardır kaldıkları hücrede hatırlanmayı bekliyor.
Alıyor. Bizim e, yaptığımız tüm yatırımlar e, üyelerimizin e, teminatıdır. Bunun da e, yazılı olarak zaten size sözleşme şeklinde sunuyoruz.
Son yıllarda dolandırıcı deyince akla gelen ilk isimlerden biri de Tosuncuk lakaplı Mehmet Aydın. Farmville adlı oyundan etkilenerek kurduğu çiftlik bankla binlerce vatandaşı dolandıran Tosuncuk geçtiğimiz günlerde Brezilya'da teslim oldu ve Türkiye'ye getirildi.
Suçsuzluğumu ve mağduriyetimi kanıtlamak için kendi bir kendi hür e, irademle Türk yargısına teslim olacağım.
Mehmet Aydın iki bin on altı yılında kurduğu Çiftlik Bank'la iki senede bir milyar yüz kırk milyon lira toplamış, üyelerine ise altı yüz seksen sekiz milyon lira ödemişti. Geriye kalan beş yüz milyonun üzerindeki para ise buhar olmuştu.
Çiftlik Bank, Bursa'da Karacabey, Yenişehir, Sakarya, Manisa, Tekirdağ ve Kırklareli'de kurulan dev tesislerinde Avrupa standartlarına uygun bir
Kurduğu zincir ülkede gündem olmaya başlayınca topladığı paranın bir kısmıyla yurt dışına kaçtı. Uruguay'da olduğu öğrenilen Tosuncuk hakkında devlet kırmızı bülten çıkarsa da uzun süre ülkeye getiremedi. Ta ki Sedat Peker'in Cihan Ekşioğlu itiraflarında adı geçene kadar. Cihan Ekşioğlu'nun Süleyman Soylu'nun kasası olduğu iddiasının ardından Tosuncuk Brezilya'da teslim oldu ve Türkiye'ye getirildi. Birçok dolandırıcıda olduğu gibi Mehmet Aydın'ın arkasındaki isimler de şu anda meçhul. İleride ortaya çıkar mı bilinmez. Fakat ortada bir gerçek var ki o da oldukça acı. Binlerce insanın yaşadığı mağduriyet hala devam ediyor.
İsim neydi acaba?
Kadriye Yıldız.
Üye misiniz?
Evet.
Kaç aydır?
Dört.
Neye güvendiniz siz? Niye? Yani burada sizi inandırıcı olan ne oldu?
Üye sayısına baktık. Ee, biraz tatmin edici miktardaydı. Yani bu kadar insan aptal olamayacağını düşündük. Ee, ondan sonra da katılmaya karar verdik. Dört ayda da şu anda üyeyiz.
Listemizin sonundaysa bugünlerin ünlü bir siması var, Sezgin Baran Korkmaz. Korkmaz şu an Avusturya'da hapiste, A B D'ye teslim edileceği günü bekliyor. Korkmaz kendi ifadesiyle dolandırıcılığa çocukluk yıllarında başlıyor.
Yarım ekmek döner. Kalan bütün döneri de onların içine koyuyorum. Salı pazarında, Erenköy pazarında falan pazarcılar iş bitince döner ekmek, döner ekmek diye satardım. İki buçuk ay yaptım yaz tatilinde.
Vay, inanılmaz bir şey.
Salı pazarında bir gün hacı amca beni kolumdan yakaladı. Ne yapıyorsun dedi sen burada. Hacı amca vallahi dedim sen her gün bana israf haram diyorsun dedim. Ben de çöpe gitmesin diye döner getirip burada insanlara satıyorum ekonomiye.
Fakat yaş büyüdükçe dolandırıcılığın boyutu da büyüyor. Korkmaz'ın vurgun hikayesi A B D'den getirilen kara parayı Türkiye'de aklayana kadar devam ediyor. Sezgin Baran Korkmaz'ın dolandırıcılık ağı ise oldukça geniş, neredeyse içinde yok yok. Mala çökme, rüşvet, kara para aklama, daha bir sürü farklı suç. S B K'yı diğer suçlulardan ayıran özellik ise siyasi ve bürokratik bağlantılarının oldukça açık ve güçlü olması. S B K, yargıda Anayasa Mahkemesi üyesi İrfan Fidan'la bağlantı kurarken güvenlik bürokrasisinde ilişkisi İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'ya kadar uzanıyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la kurduğu bağlantı ise işin zirvesini oluşturuyor. Borajet'e FETÖ bahanesiyle çökülmesinde Ekim Alptekin'le birlikte ismi geçenlerden biri de Sezgin Baran Korkmaz'dı. Korkmaz'ın ismi sadece Borajet'le değil, Paramount Otel'e çökülme hadisesinde de yer aldı.
Havayolu şirketi olarak iki bin on yılından bu yana uçuş faaliyeti gösteren Borajet Hava Yolları, Yalçın Ayaslı tarafından S B K Holding'e satılmıştı.
Sezgin Baran Korkmaz gözüne kestirdiği Borajet gibi büyük şirketleri Soner Yalçın, Ergün Diler gibi isimlere rüşvet vererek basında karalıyor, sonra da bu haberleri yargı ve emniyetteki adamlarıyla delil yapıp malına çöküyordu.
Bütün herkese bunu tavsiye ediyorum. Ya kim yatırım yapacaksa bence hiç gidip yeni bir fabrika kurmasın. Yeni bir yatırıma girmesin, gerek yok. Gidin Türkiye'nin her yerinde hangi fabrikayı kurmak istiyorsanız mutlaka onun bir emsali batmıştı, gidin alın onu devam ettirin. En azından zarar etmezsiniz.
Tabii yaptığı dolandırıcılık sadece bu değildi. Kollarını yurt dışına uzatmış Utah'lı Kingston kardeşlerin A B D'den aldığı usulsüz kredileri Türkiye'de aklamaya çalışmıştı. Hem Kingston kardeşlerin hem de Sezgin Baran Korkmaz'ın Erdoğan'la aynı karede yer alması aslında işin nerelere uzandığını gösteriyordu. Fakat A B D mahkemeleri Türk mahkemelerinden oldukça farklıydı. A B D Korkmaz hakkında kırmızı bülten çıkararak Avusturya'da yakalanmasını sağladı. A B D şimdi de Korkmaz'ı Avusturya'dan getirmeye çalışıyor. Eğer Sezgin Baran Korkmaz A B D'ye iade edilirse ikinci bir Reza Zarrab olayı yaşanacak gibi görünüyor. Korkmaz söyleyecekleriyle suça bulaşmış A K P iktidarının Zarrab'dan sonra ikinci kabusu olmaya aday görünüyor.
Türkiye son kırk senede irili ufaklı birçok dolandırıcıya şahit olurken en büyük dolandırıcıların son yirmi yıllık A K P iktidarı döneminde çıkması tabii ki tesadüf değil. Bürokrasideki kadrolaşma, liyakatsiz atamalar adeta devleti felç ederken adalete olan inanç da yerle bir edildi. Son on senede adalet ve bürokraside yaşanan bu çürüme ülkeyi adeta dolandırıcılar cenneti haline getirdi. Devlet vatandaşını dolandırıcılardan korumak için ne önlem aldı ne de onlara gereken cezayı verdi. Türkiye'de bürokrasinin bir bölümü aldığı rüşvetlerle kulağının üstüne yatarken bazı siyasetçiler de devlet ve vatandaşın soyulmasına ortak oldu. Son günlerde ortaya çıkan kripto dolandırıcısı Fatih Faruk Özer'den tarihin en büyük soyguncusu Zarrab'a kadar hemen hemen hepsi siyasilerle işbirliği içinde oldular. Halkın yarısının yüz yirmi sekiz milyar nerede sorusunu sorduğu bir ülkede dolandırıcıları cezalandıracak bir yargının bulunmaması artık olağan karşılanıyor.